Merhaba, merhaba, merhaba. Bugün Mart'ın güzel güneşli bir günü. üç dört Mart falan, beş Mart falan olabilir. İşte o günlerden biri. Pazar günü hepimiz evdeyiz. Bilge güzel güzel derin bir uykusunu uyudu. Akşam beş oldu ancak evden çıkabiliyoruz. Parka geldik biraz senin parkında oynadıktan sonra bir yerlere gezmeye gideceğiz. Anneannesiyle dedesi şu an evdeler. <laughs> Bir saniye. <laughs> İn bakalım. Hadi hadi bas. Bilge bu son bir ayında bir bakıcı değiştirmiş oldu. Artık yeni bir bakıcımız var. Selma Hanım. Rukiye Hanım'ın rahatsızlıklarından dolayı onunla yollarımızı ayırdık. Bilge'nin bu son zamanlarda en sevdiği şeylerden biri özellikle pazarda kendi bebek arabasını kendi sürmesi. Şu anda gördüğünüz gibi bundan acayip zevk alıyor. Aa, bu aralarda çok güzel baba diyor. Ben babama dedikçe baba diyor. Kendi babasına da diyor, benim babama da baba diyor. Kelimenin anlamıyla birlikte çıkardığını fark ettiğinden beri bir bakıyorsun ki çatal, bıçak, kaşık her şeye baba diyebiliyor. Ama çok böyle vurgulu şekilde güzel, komik söylüyor. Geçen gün bir, e, <laughs> bir şey oldu. Anneannesine boncu, anneannesi benim koluma şu gördüğünüz boncukları, taş boncuklarımızı, taşlarımızı takıyordu kolumuza. Bir baktı ki Bilge böyle, e, kendince kelimelerle ellerini kollarını hareket ettiği ettire bir şeyler söylemeye başladı. Böyle yapıyor. Ba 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 ba. Ha, evet anladık ki o da istiyormuş koluna bir şeyler. Sonra şunun aynısından Bilge'nin de var. Onun koluna taktık. Nasıl mutlu, nasıl böyle kafasını arkaya ata ata gıdığını göstere göstere gülüyor bize. Bir de Bilge bir şey daha çok seviyor. Şu bayır aşağı inelim, bayır yukarı çıkalım. Evet. Bazen uyumadığı günlerde babasıyla çıkartıyoruz onu dışarı. Bayırı aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı derken bir yoruluyor, eve gidiyoruz. Hop, mis gibi bir uyku. Anneannesiyle dedesi yaklaşık bir aydır bizimle birlikte. Artık bu e, son haftamız olacak. Bakıcıyla birlikte ikinci haftası tamamlanmış oluyor. Ve ondan sonra anneannesiyle dedesini yolcu edeceğiz. Bilge bakıcı, bakıcısıyla birlikte yalnız hayatına başlayacak. Bu aralar yeni çıkan bir dişimiz yok. Kelimeler var. Yeni yediği bir şey de yok. Her şeyi yiyor. Mesela polen falan veriyoruz. Ceviz, ceviz veriyoruz.
Böyle zorlandığı yerde zaten elini uzatıp ve ve diyor. Elini ver de ben kendim çıkayım senden destek alarak diyor. Bugün anne kız pembe pembe olduk. Nasıl olmuş? Peki sevgili kameramanımız, yani babamız, Bilge'nin babası. Ne söylemek ister acaba?
Ben kızımı çok severim. Çok tipsiz.
Ben daha çok severim belki de.
Hayır, ben daha çok severim.
O hangimiz daha çok sever acaba?
Bili. Bilemedim ki şimdi.
Bilge, şu babana bir el sallayalım mı? Kameraya çekiyormuş bizi.
Bilge.
Babana bir el sallayalım. Gelecek ay görüşürüz. Bay bay Eren. Bay bay Eren.
Bay bay.
Bay bay.